Look like a hippo, but that girl got booty. That girl got booty. That girl.
Tövbe tövbe. Abi abi of abi ya, gitti ya velet. Dostum öleceksin maalesef. Kusura bakma ama seni düşünmem lazım. Abi herif boşta alsın lütfen abi. Ah. Ah G G. Abi nasıl? <laughs> Noob arkadaşlar, baya hoş kazandık. Adam baya noob çıktı gençler, gördüğünüz gibi. Adam baya baya faillandı gördüğünüz gibi. Failladı adam, adam çok failladı. Merhaba ben yani şimdi ne yapacak işte Skywars'un evet üçüncü bölümdeyiz. Ee, girelim hemen oyuna, umarım kazanırız. Ee, bu bölüm birkaç konudan bahsedeceğim. üç konu. Yani birkaç konu dedim, üç konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Üçü de önemli konu. Şu siyah yazalım. Good, uh, good luck, have fun. Değil mi? Abi H L H F yazdık yanlışlıkla. Onun G L H F olması gerekiyordu. Neyse işte arkadaşlar. İsmimi gördünüz, bu isim No Hex Just, kutsal ismi şu an görmüşsünüzdür yani. Şöyle hemen şu chest'i alacağım. Şu bloklar abi, şerefsizler ortaya gitmesin, ben gideceğim çünkü yakında. Abi gitsem mi hemen bilmiyorum onu da, hemen gidebilirim doğrusu gençler. Dostum sen ne yapıyorsun dostum? Mal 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 ederim seni böyle, Allah'ın cezası ya. Böyle mal mal oldu işte arkadaşlar, gördünüz. Böyle mal ettik herifi gördünüz. Abi anasını satayım ölüyordum. Arkadaşlar işte önemli konulardan bahsedeceğim dediğim gibi. O önemli konulardan birisi işte ismini değiştirdim. E, İkinci konu arkadaşlar, bir haftadır video gelmiyordu, yani büyük ihtimal bir hafta olmuştur. Neyse arkadaşlar işte onun sebebi iki üç gündür hastayım, o ayrı bir konu. Ee, işte iki üç gündür hastayım, onun haricinde zaten okul yeni açıldı falan, yeni açılınca okul video atmaya fırsatım çok pek olmadı yani. O yüzden çok video gel gelmiyordu abi. İlk e, okulun ilk günü şerefsiz lan ok sekti benden. Oğlum ne yapıyorsun oğlum, mal mısınız? Bana target atıyor. Ha. Abi şu shift basarsak beni görmezler diyeceğim, görüyorlardır şu an. Büyük ihtimal şuraya şöyle bir şey e, toprak koyacağım, tamam. Bu ortada kapışma olsun da bize gidelim hemen, başkası da gelsin ortaya. Hadi abi lütfen birisi gelsin diyorum ortaya. Abi ortadaki adam oraya mı ışınlandı? Yes be abi ya, of abi mevzu olacak gibi ortada arkadaşlar. Baya büyük mevzu olacak ortada. Dostum sen beni görmedin. Gördün mü dostum? Yes abi, ne biçim vurdun abi, ne biçim okçuluğum var. Hayvan gibi harbiden abi, çok güzel okçuluğumuz varmış. O adamı orada düşürdüğümüze göre yani şöyle iron set sayılırız gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar yani iki kişi kalınca ölsem bile videoyu koyacağım yani. Arkadaşlar üçüncü önemli konudan da bahsedeyim hemen işte. Arkadaşlar ha, iki, iki, iki konuyu aynı anda bahsettim dedim doğrusu işte. Bir arkadaşlar işte çok video gelmiyor dediğim gibi. Yani bir onun birinin sebebi okul yeni açıldığı için arkadaşlar. Yani ikinci sebebi de şey arkadaşlar, okul biri okul yeni açıldığı için, diğeri de hastalıktan dolayı işte. Neyse konularımız o işte, önemli konular arkadaşlar onlar. Come diyelim şu adam bizim hemen come dedim. Come bro. Geleceğim dostum. Come on. Herifte laf falan var gençler. Abicim sana okumu çektim abi, gidersen ölürsün maalesef. Dostum ye abi. Anasını satayım, tövbe tövbe. Abi abi of abi ya, gitti ya velet. Dostum öleceksin maalesef. Kusura bakma ama yani seni düşünmem lazım. Abi herif boşta alsın lütfen abi. Ah. Ah G G. Abi nasıl? <laughs> Noob. Arkadaşlar baya hoş kazandık. Adam baya noob çıktı gençler, gördüğünüz gibi. Adam baya baya faillandı gördüğünüz gibi. Failladı adam, adam çok failladı. Neyse arkadaşlar lütfen e, neyse görüşmek üzere, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.